yirmi dokuz Mayıs Pazar, Evrensel Gazetesi, Ceren Sözeri, Kramer kramere karşı. Aylardır konuşulan, haftalardır ha geldi ha gelecek denilen, bazı iktidar sevdalılarının uyumadan önce bugün de çıkmadı diye hayıflanarak tweet attığı sosyal medyaya sansür getiren kanun teklifi sonunda meclise geldi. İçeriği pek çok habere konu oldu. Bu köşede biraz tuzakları konuşalım. İnternet alanını kısıtlayan her düzenleme bugüne dek içinde küçük de olsa bir hediye ile geldi. Bu seferkinin hediyesi ise haber sitelerine resmi ilan dağıtılması ve çalışan gazetecilere basın kartı verilmesi. Yıllardır ortada duran bir sorundu. Bazı kamu kuruluşları basın kartı akreditasyonunun etrafından dolandı. Hatırlarsanız pandeminin ilk aylarında Sağlık Bakanlığı'nın basın toplantılarına herkes girebiliyordu. Hatta bu nedenle bazı muhalif yazarlar kendisini demokrat dahi ilan etmişti. Neyse, ortada duran sorunun çözümü de vardı. Yargıtay dokuzuncu Hukuk Dairesi'nin verdiği karara istinaden beş bin dokuz yüz elli üç sayılı, ortamlarda iki yüz on iki diye bilinir, Basın İş Kanunu'nun uzun adını yazmayayım, kısaca içeriği bu. İlk maddesinin içeriğini haber sitelerini de kapsayacak şekilde yeniden düzenlemek. Bu kadar kolay olmadığını biliyorum. Çünkü hangisi haber sitesi, kim gazeteci konuları yalnızca burada değil, tüm dünyada tartışmalı. O halde basit demeyelim ama ilk ve en önemli adımı bu. Çünkü gazetecilik konusu yalnızca basın kartı sahibi olmakla ilgili bir şey değil. Şu an okuduğunuz gazetedekilerde dahil her sene ödül alan pek çok gazetecinin basın kartı yok. Meclise gelen kanun teklifinde bu çok arkalara, küçük bir detaya gizlenmiş. İlk madde haber sitelerinin yasal zemine kavuşturulması ve kamu kurum ve kuruluşlarının yürüttükleri enformasyon hizmetlerinde çalışan kamu personelinin basın kartı düzenlemesi bakımından süreli yayın çalışanları gibi değerlendirileceği öngörülüyor. Sanki kamu personeline bol kepçeden basın kartı dağıtılmıyormuş gibi bürokratlara basın kartı verme yetkisi genişletilerek haber sitesinde çalışan gazetecilerin yanına iliştiriliveriyor. A K P iktidarı çok eski değil, iki bin on dört yılında inanmazsınız yine aynı başlıkla ve inanmazsınız yine haber sitelerinde çalışan gazetecilere haklarını vereceğiz hediyesiyle bir sansür tasarısı hazırlamıştı. O teklifin ilk iki maddesinde internet haber sitelerinin beş bin yüz seksen yedi sayılı basın kanununa, gazetecilerin de beş bin dokuz yüz elli üç sayılı basın iş kanunu kapsamına alındığı belirtilmişti. sekiz sene önce gazetecilik konuşulurken bugün basın kartı ve basın ilan kurumundan ilan alınması koşulları konuşuluyor.
Üstelik iktidar yanlısı olmak koşuluyla kamu özel, herkese dağıtılması planlanan, dolayısıyla gazetecilik açısından hiçbir anlamı kalmayan bir basın kartı söz konusu olan. Teklifi hazırlayanların hiç umursamadığı bir ayrıntı var. Gazeteci örgütlerinin büyük çabası ve açtıkları dava sonucunda Danıştay onuncu Dairesi uygulanması halinde telafisi güç veya imkansız zararların doğmasına yol açacağı tespitiyle Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nın hazırladığı yeni basın kartı yönetmeliğinin yürütmesini durdurmuştu. Cumhurbaşkanlığı karara itiraz etti. Şimdi Danıştay düzenlemeyi esastan inceleyecek. Ne çıkacak göreceğiz. Ama teklifi hazırlayanlar on beşinci maddede şunu eklemişler. Basın kartı sahibinin basın ahlak esaslarına aykırı faaliyet ve davranışlarda bulunması halinde basın kartlarının komisyon kararıyla iptal edileceği öngörülmüştür. Hangi basın ahlak esasları belirtilmemiş, basın ilan kurumunun belirledikleri olmasın. Türkiye'de gazetecilik yapmak ya da bir basın kurumu açmak, basını geniş anlamda kullanıyorum, izne tabi değil, beyana tabi. Şimdi bu yeni tasarı diyor ki ekstra iş yükü olmasın, yargının işi başından aşkın, siz beyannameyi Cumhuriyet Savcılıklarına değil basın ilan kurumuna verin. Başta pratik bir öneri gibi gelebilir ancak bu basın ilan kurumunun basın üzerinde bir vesayet oluşturmasının açık ilanıdır. Dahası teklifte basın ilan kurumunun yapısı da değişiyor. otuz altı kişilik basın ilan kurumu genel kuruluna resmi ilan yayınlayacak internet haber sitelerinden iki, Cumhurbaşkanınca belirlenecek iki, radyo, televizyon ve internet siteleriyle ilgili işlemler gerçekleştiren B T K ve RTÜK'ten iki temsilci ekleniyor. Bu çok önemli bir müdahale. Buyurun sohbete derdim ama bu hafta yerimiz dar. Belli ki daha çok konuşacağız. Gazeteciler açısından hiç mi iyi bir şey yok diye sorarsanız var. beş bin yüz seksen yedi sayılı kanunun yirmi altıncı maddesinde günlük süreli yayınlar için dava açma süresi dört ay, diğer basılmış eserler yönünden altı ayla sınırlı. Ancak savcılar haber internete konulduğu için bu süreleri dikkate almıyor. Pek çok gazeteci bu sebeple yargılanıyordu. Teklif yasalaşırsa artık haber sitelerine dava açmakta bu sürelere tabi olacak. Ama bir dakika, orada da beş bin altı yüz elli bir sayılı internet yasası devreye giriyor. Kişi haklarının ihlal edildiği gerekçesiyle sulh ceza hakimlikleri yoluyla zaten içerikler engelleniyor. Hatta sahte hakimlik kararıyla yolsuzluk haberinin içeriğinin engellenme girişiminin haberi dahi engelleniyor.
Yukarıda bahsettiğim iki bin on dörtteki sansür yasa teklifinin içeriğine dair A B Bakanlığı, biliyorsunuz öyle bir bakanlık vardı, o dönem Bakan Mevlüt Çavuşoğlu bir görüş hazırlıyor. Raporun altında Müsteşar Yardımcısı Doktor Mehmet Cangir'in imzası var. Detaylara boğmayayım. Özetle diyor ki, internet haber siteleri bu tasarıyla basın kanunu kapsamına alınmakla birlikte aynı zamanda mecburen internet kanununa da tabi oluyorlar. Yani bir suça iki ceza, hem basın kartı iptali hem içerik engelleme örneğin verilmiş oluyor. Üstelik birinde yargı kararı var, diğerini kurum belirliyor ki bu hakkaniyete aykırı. iki bin on dörtteki teklifte haber sitelerinin içeriklerini altı ay saklama zorunluluğu öngörülmüş. Buna da itiraz edilmiş. A B Adalet Divanı'nın ifade özgürlüğü, özel hayatın gizliliği, hukukun üstünlüğü ve orantılılık ilkeleri gereği trafik verilerinin altı ay ile iki yıl arasında saklanmasına ilişkin hükmün iptal edildiği hatırlatılıyor. Geçen hafta meclise sunulan teklifte bu süre iki yıla çıkartılmış. iki bin on dörtteki yasa teklifinin altında Bülent Arınç, Ali Babacan, Beşir Atalay, Emrullah İşler, o dönemde Adalet Bakanı, Bekir Bozdağ, Ömer Çelik gibi isimler var. O teklif hayata geçmedi. Geçen hafta sunulan teklifte başta M H P Milletvekili Fethi Yıldız ve A K P Milletvekili Ahmet Özdemir'in imzası var. Yeşil Top'un mucidi Mahir Ünal yok örneğin. Ama Ahmet Hamdi Çamlı var. Geçen Şubat Trabzon'da meydanda Kılıçdaroğlu'na hakaret ettirilen çocuğun hapisteki babasının avukatı Salih Cora var. Liste şenlikli. Herkes haklı olarak teklifin yirmi dokuzuncu maddesinde yer alan halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yaymanın koşulları ve neticede seçim öncesi bir sopa olarak kullanılabilecek hapis cezaları konusunu tartışıyor. Maddenin başına sırf halk arasında endişe, korku ve panik yaratmak saikiyle ibaresinin gelmesi kimsenin içini ferahlatmıyor. Bu saikin kim tarafından nasıl yorumlanacağı meçhul. Suçun failin gerçek kimliğini gizlemek suretiyle veya bir örgütün faaliyeti çerçevesinde işlenmesi halinde yukarıdaki fıkraya göre verilen ceza yarı oranında artırılır ifadesi hem anonimliğe, dolayısıyla ifade özgürlüğüne aykırı hem de örneğin Twitter üzerinde organize edilen taciz, tecavüz, istismar davalarında kamuoyu oluşturan kampanyaları engellemek için çok kullanışlı bir sopa. Herkesin adı kadar emin olduğu tek şey bu teklifin muhalefeti susturmak için tasarlanmış olduğu. Fakat dikkat, A K P'nin de bu konuda içinin rahat olduğu bir yanılgı. Her ne kadar yargıya yaslansa da bu kanun dönüp dolaşıp en ufak bir çatlakta iktidar cenahını, özellikle de A K P'yi vurur.
Mesela yürürlükte olsaydı dokuz yıl önce bugünlerde ortaya atılan Kabataş yalancılarını vururdu. Babacan geçen Ağustos'ta yazdığı tweetten, paylaştığı haberden, beğendiği yorumdan haksız tutuklanan yüzlerce insanın olduğu ülkede daha ne kadar ileri gideceksiniz diye sormuştu. Onlar iki bin on dörtte cehenneme giden yolun taşlarını döşerken istemeyerek internet yasasında yeni tür sansüre imza atarken biz daha iki bin on birde sokakta internetime dokunma diye bağırıyorduk. Biz yine aynı yerdeyiz ama sansürcülerin konumları değişebiliyor. yirmi dokuz Mayıs Pazar, Evrensel Gazetesi, Ceren Sözeri, Kramer kramere karşı, Kramer'e karşı, Kramer'e karşı.